Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord'unuza nasıl bot atılacağını göstereceğim. Şimdi bir tane var. M6 diye. Şuradaki. Buna giriyoruz. Sonra burada Add to Discord diyor. Buna basıyorsunuz. <clears throat> Biraz internet kötü, ondan kusura bakmayın. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Yetkilendir diyorsun. Sonra bu. Sonra setup M6 diyorsunuz. Bu. Bu benim çakma hesabım bu arada. Devam edin diyorsunuz. Sonra burada yetkilendir diyorsunuz. Orada bip bop diyor işte, bekliyorsunuz. Sonra robot değilime basıyorsunuz. <clears throat> Bu doğrulandı. Sonra bekliyoruz. Böyle bir site karşımıza çıkıyor. Diyeceksiniz burada ne yapacağım ben? Şimdi burada custom commands, yani bir tane tuş koyacaksınız. Onu söyleyince bir şey yazmasını istiyorsunuz. Buna basıyorsunuz, tamam mı? Sonra bir dakika. Burada şey diyorsunuz. Bir saniye, bu arada şunu sileyim. Ay bir saniye, pardon. Evet. Sonra ne istiyorsunuz? Mesela burada ne olsun? Onu söyleyeceksiniz. Mesela ben ne koyayım? Bunu koyayım. Me koyayım, tamam mı? <clears throat> Sonra buraya da desin ki lol desin, tamam mı? Lol desin. Add diyorsunuz. Sonra o bot sitenize gidiyor sizin. Sonracığıma level işte var. Sonra welcome var. Mesela ben bunları dolduracaksınız siz istediğiniz gibi. Sonra buna bastınız diyelim mesela. Buna basacaksınız. Genelde adamın biri gelecek, tamam mı? Oradan gelecek. Ha, pardon, bir saniye, şey yapmayı unuttum. Neredeydi? Welcome. Bu. Pardon. Adam biri gelecek sizin Discord'unuza ve level atlayacak. Pardon. Gelecek. Oradan da sizin Discord'unuzda ne yazmasını istiyorsunuz onu yazmanızı istiyorsanız onu buraya yazacaksınız. Ama bir saniye, yanlış yaptım. H'yi değiştirin. Sadece user ve server'ı değiştirmeyin. Çünkü onlar yani adamın ismi ve server.
Cancel diyelim. Sonra işte müzik botları var ama onlar başka bir videoda ya da bilmiyorum, belki bu videoda gösteririm. Help'te mesela bir adam, dur bir saniye, şu help'e basacağız. Help'e bastık. Mesela bir adam geldi. Bu arada sizde bu Türkçe de olabiliyor. Ben de Türkçe değiştirme şeyini bulamadım ben. Ondan işte gelecek size böyle burada sorduğu şeyleri cevaplayacaksınız, soruları. Sonra <clears throat> robotunuz işte zaten bu benim ilk başta doldurduklarımı yaptıktan sonra bot hesabınıza geliyor zaten. Bunları da isterseniz YouTube'a mesela var. Yes diyeyim bunlara, açılıyor zaten. Mesela YouTube kanalınızı da mesela buraya YouTube kanalınızı yazıyorsunuz. Sonra buraya hangi nerede olsun, yani genel var bende sadece. Sonra burada da işte diyeceksiniz, yani o senin kanalına gittiğinde veya abone olduğunda ne yazsın diyeceksiniz. Diyecek orada. Yine YouTube channel'ı dokunmayın. O kadar. Şimdi bir dakika durduracağım. Evet arkadaşlar işte. Sonra onları yaptıktan sonra Discord'unuza geliyorsunuz. Şurada yanda gözüktüğü gibi <clears throat> bak Mirai bot var, müzik botu var, yardımcı bot var. Benim yardımcı botum Mi 6 gördüğünüz gibi. Mirai'de onu da göstereyim size. Google'a Mirai yazıyorsunuz. Bir saniye açayım hemen. Evet işte Mirai bot yazıyorsunuz Google'a. Sonra şöyle Mirai bot var, ona basıyorsunuz. Sonra burada böyle bir site çıkıyor ama telefondan olanları, bilgisayardankileri de Mirai Add Mirai Your Server var ama onlarda daha garip bir şekilde. Neyse konuyu uzatmayalım. Add Mirai 2'ye basıyorsunuz. Oradan size soruyor işte. Emin misiniz girmeye filan diyor. Siz de evet diyeceksiniz ve hangi siteye geliyorsa onu söyleyeceksiniz. Sonra Mirai bot burada. Sonra buraya M, bir saniye küçük M yapalım. M nokta prune yazıyorsunuz. Sonra kaç tane silsin istiyorsunuz? Ben 10 tane istiyorum. Mirai bot yazıyorsunuz, 10 yazıyorsunuz, işte siliniyor bu da. Sonra bu mesajda hemen siliniyor sonra ardından yavaş yavaş git dediğim gibi. İşte sonra müzik botu var.
Müzik botunu hani tavsiye eder miyim? Eğlence için ederim. Çünkü yani şuralardan mesela size göstereyim bir tanesini ya da boş verin, göstermeyeyim, telif yerim şimdi. İşte buradan müzik botunu gidiyorsunuz bir tane yere ve oradan müzik botunu seçiyorsunuz ve P şöyle yazıyorsunuz. Slash ay bu P ve istediğiniz bir şarkının adı. Sonra o size mesaj yazıyor zaten. Bu videomuz bu kadardı. Size yardımcı olduysam ne mutlu bana. Discord'umun linkini aşağı bırakacağım. Gelmek isterseniz sizi beklerim. Bu kadardık videomuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.